Karahan'ın en şu anda görüyorsunuz. Haşke'nin dağının en yüksek tepesindeyiz. Kepez'deyiz.
Haşke'nin etrafı dağdır meçedir. İçinde oturan beydir paşadır.
İşte Haşke'yi de görüyorsunuz.
Haşke dört mahalledir, dokuz köşedir. Deresi tepesi, yolu Haşke'nin.
Evet, Tuncay Doğan'dan güzel bir şiir aldık. Haşke ile ilgili. Evet. Arcadam'ı görüyorsunuz. Seviri. Arcadam'ı. Seviri.
<laughs> Hacı adamı seviri, hacı adamı seviri. Şu karşıda karşı konak. Bak orada. Sevir,
Eğerli Dağ.
Haşke.
Bayırlı köyünün aşağı köyünü alamıyoruz ama. Dağ kapatıyor, gölün dağı.
Aa Şahin. Aydıncan Şahin'i çek.